Oğlum şuraya bir kasırga amblemi. Of, iyi olurdu. Yapabilirim hatta, bir saniye. Arkadaşlar yeni bardağımızın şeklini beğeneceksinizdir umarım. <laughs> Hepinize arkadaşlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yeni yılın ilk videosunda yeniden sizlerle beraberim ve bugün yeni yılın ilk videosu olarak sizlere çok güzel bir oyun seçtim. <laughs> Bugün sizlerle beraber bunu oynayacağız. Başkanı kurtarma oyunu. Bir kahraman olacağız bugün ve başkanı kurtaracağız. Bu başkan da tahmin edeceğiniz üzere Trump. <laughs> Evet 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 bugün sizlerle beraber bunu kurtaracağız. Ve videoya geçmeden aşağıdan like atıp abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Ve gördüğünüz üzere etrafı yavaş yavaş değiştirmeye başladım. Evet, açı değişti. Kapıyı artık göremiyorsunuz. Hala on bin olamadık. Yeni yıla girdik ama çok da üzgün değilim açıkçası. Olabilir böyle. <laughs> on bin olamadık.
Yani vasatın üstü.
Evet, isterseniz daha fazla laf uzatmadan oyunumuza geçelim ve şu başkanı kurtaralım bakalım. Biz bir ajanız bu arada. Ajan olarak kurtaracağız. Evet, başladık arkadaşlar. Ve burada Trump var. Evet, ama neden memelerinin uçları gözüküyor bilmiyorum. Ve cıplak. Evet, başkanı kurtaracağız galiba. V A S D. Okey, anladım. Mouse'un hold tuş. Tamam tamam. Sağ tuşla zıplıyoruz. Böyle atlıyor. Başkanımız öldü. Tamam tamam tamam, ben çözdüm. Baştan. Başkanım. Ne oldu? Hayır ya. Çözdüm bu sefer. Şurada duracağız. Durun. Başkanım, sizi kurtaracağım. Kurtardım, süper. Başkanım özür dilerim. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Üzgünüm. Bu Trump olamaz. Hayır hayır. Bu evsiz bir adama benziyor. Evet, yine kurtaracağız başkanımızı. Ah, çok geç kaldım. Bir kez daha. Bir kez daha. Başkanım. <laughs> Yapamıyorum. Evet. Şöyle zıplıyoruz. Başkanım. Oh, yine kurtardım. Çok iyi. Başkanım ama yapmayın böyle şeyler ya. Burada ne işiniz var sizin? Bak orada kıpkırmızı bir lazer tutuyorlar size. İkinciye geçtik. Oo, çok daha hızlı. Evet. Ramp <laughs> Ramp ölmüş arkadaşlar. Bak bu çeşit çeşit atlama şeyleri var. Ben çok geç atlıyorum ama. Tamam dur, dur, telafi edeceğiz bunu şimdi. Arkadaşlar düşündüğümden zormuş oyun. Bir dakika. Oğlum bu düş... Ya ben yapamayacağım.
Göklerde kartal gibiydi.
<laughs> Hayır. Ya hayır ya. Bir kez daha. Ya ama koşmuyor ki bu ya.
Başkanım. Oh! <laughs> Çok kötüydü. Bir kez daha. Başkanım. Aptalım tekiyim ya. Nasıl kurtaramadım? Bir kez daha. Bir kez daha. Başkanım. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır. Hayır ya. Çok kötü vuruldu. Çok hızlı yapmam lazım. Ne yapıyorsun öyle? Ellerine ne yapıyorsun? Başkanım. İşte bu. Oh, ayağımdan sektirdim. Ya abi çok sakat bu ajan ya. Yani ben çok sakatım. Dördüncü bölüme geçtik şu anda. Aa, direkt duvardan geçmeye çalışacağım galiba bu sefer. Ramp başkanımızı kurtaracağım. Başkanım. Ya kendimi de ağır çekim oluyorum bir anda. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Başkanım. Kurtardım. İşte bu. Bu çok iyiydi. Baya kolay lan bu arada. Hızlı hızlı geçiyorum. Başkanım. Tuttum sizi. Hayır ya. Başkanım. Tuttum sizi. Ha. Hadi be. Dolara şey yapsaydım keşke. Hadi. Başkanım kurtaracağım sizi. Ya ama düşün siz de ya. Başkanım vurulacaksınız, oradan çekilin. Bu düşünden daha zormuş. Daha zormuş. Başkanım. Bize beş dakika ver.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizden bir ricamız var. Ha böyle bir saat.
Bir kez daha. Başkanım işte bu. <laughs> Üf, çok iyiydi bu. Bu da çok iyiydi. Lan ne oluyor? Aa, kapıdan geçeceğim herhalde. Kapı burada. Ama bu sakat gibi düşerse. Bir dakika, ben nasıl geçeceğim? Oha. Oğlum bu bayağı zormuş. Kalkamıyor ki ayağa. Koş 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 koş. Ayağa kalk. Başkanım. <laughs> Çok kötü düştüm. Hadi. Koşarım. Çok geç kaldım. Bir kez daha. Ya ama buradan hep düşecek miyiz biz böyle? <laughs> Hayır ya, çok kötü düştüm. Bir kez daha. Abi şöyle bir şey denesem olmaz mı bir daha? Direkt buradan zıplasam.
Başkanım. Oha, nasıl yaptım bunu? Arkadaşlar çözdüm. Uçabiliyorum ben direkt buradan. Bak şimdi. Ya bu sefer olmadı. Başa sar sar sar. İşte bu. Hadi. Başkanı düşür. Ya hayır, düşüremedim. Bir kez daha. Hı hı. Oraya çarpmadan. Zıpla zıpla başkana zıpla. Hayır. Başkanım hayır. <laughs> İşte buradayım başkanım, geliyorum. Hadi. Hayır hayır, daha vaktim var, daha vaktim var, kurtarabilirim. Hayır ya abi, çok uçtum ya. Başkanım özür dilerim, üzgünüm. Artık <laughs> kurtaramam, çok geç. Artık olayı çözdüm, iyi izleyin. Şöyle oradan döndük mü? Başkanın üstüne doğru löbölenek. Hayır. Başkanım. Hayır. Ha, rezil oldum başkana ya. Başkanı tutturamıyorum ki. Evet, çok iyi. Hadi direkt atla atla atla. Çabuk, başkan ölecek. İşte bu. <laughs> Çok iyiydi. Diğer bölüme geçtik arkadaşlar. Şimdi ne olacak bilmiyorum. Başkana bomba atıyorlar. Şerefsizler. Başkanım çekilin, bomba geliyor. <laughs> İşe yaramadı. Evet evet, bu çok kötüydü. Ben bombaları tutarım başkanım, siz gidin. Başkanım hayır. Orada bomba var, hayır. Başkanım çekilin oradan. Kurtardım galiba. Hayır ya, kurtaramamış. Olmadı. Bomba geliyor ya bak. Ah be, bir kez daha. Olmadı, bir kez daha. İşte bu. Hayır ya. Abi nasıl ölüyor başkan, anlamadım ben. Bir kez daha dönüyorum. Başkanım oraya gitmeyin. Orada bomba var. Ah! Kurtardın mı? Ölmedi başkan, kurtardım. Evet, buradan C'ye basacağız. <laughs> Evet, çok kötü düştüm. Evet evet, C'ye basacağız.
Başkanım gitmeyin oraya. Kurşun gelir. Hayır ya. Başkanım gitmeyin oraya. Allah. Bismillah. Başkanım. Hayır. Biraz daha deneyeceğim. Hadi bu sefer olsun. Hemen şuradan eğileceğim. İşte bu. İşte bu. Görev başarılı. Evet, diğer bölüme geçelim. Burada ne yapacağız bilmiyorum. Aa bak yine bir... Aa tamam tamam. Biliyorum burası aynısı ona benziyor. Yine şuradan şöyle uçacağız. Başkanım. Kurtardım mı? Hadi ama düşün artık ya. Ölmeyi hak ettiniz ama. Ölün artık. Oha kurtardım. Hayır kalkmayın. <laughs> Ay yine kalkıyor. Manyak bu adam ya. Çok iyi. Biz kaç bölüm bitirdik? Baya baya bölüm bitirdik arkadaşlar. Üçüncü bölüme geçiyoruz. Hazır mısınız? bir milyon dolar kazanabiliriz eğer kurtarırsak. Oha baya zor. Oha baya zor. Bu bölüm bayağı iyiymiş. Başkanım geliyorum. Hayır. Hayır. Düşün artık. Hayır. Ah. Ah çok kötüydü. Bir kez daha. Geliyorum. Başkanım. Hayır. <laughs> Ya bir kez daha. Başkanım bu kadar zor olmak zorunda mı? Hayır. Hayır. Bir kez daha. Hadi. Tam o tarafa gittim. Hadi artık. Ah be. Ya ama salak gibi nasıl sen ayakta duramıyorsun ki ya? Jöle gibi adamsın. Bu sefer oldu. Hadi. Hayır başkanım düşün artık. Başkan da yemin ederim ya kafasına kocaman demir, bayrak demiri düşüyor. Hala düşmüyor ya. Ah be abi tutturabilsem olacak da. Oy. İşte bu. Ya ölürseniz ölün, hakikaten ölün artık ya. Ramp başkanım böyle saçmalık olmaz. Bu sefer oluyor. Geliyorum. Ah be bir daha. Bak bak şimdi iyi izle. Hoplayıver çekirge. Buh! Nereye gidiyorsun ama ya? Hadi. Ya mermi sen niye geç geliyorsun anlamadım. Mermiyle ben ayarlıyorum ama. Oyunda hile var. Oyunda hile var. Ben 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 başka bir şey demem.
Ağlama hadi oyna.
Çok zor. Ya bunlar ne alaka burada ya? <laughs> Allah Allah. Hadi arkadaşlar yapacağım bu sefer. İşte bu. Hadi. Of. Galiba bu bölüm geçilmiyor. Bu bölüm bayağı zormuş lan bu arada. Hakikaten geçemedim ben. Değiliz. Yanlış yapıyorum ben hep ya. İşte bu. Kurtardım. Bakın. Adam da ayağa kalkıyor. Ölecek yine ya. Yemin ederim zaten zor zar zor kurtarıyoruz. Bu ne? Başkan nerede? Başkanım. Oha, ben onu nasıl yaptım? Oha, yani gözünüzün önündeki keskin nişancını, sniper'ı nasıl göremiyorsunuz siz? Oraya kim koydu onu oraya ya? Cidden kafayı yiyeceğim. Bak şimdi izle. Kurtarıcı. Bak öğrendim abi. Daha yeni yanlışlıkla öğrendim bunu. Başkanım. Ben direkt keskin nişancıya mı uçsam, ne yapsam? Yok, olmuyor. Bir daha bir daha. Bu sefer çözdüm. Şöyle geliyoruz. Yok yok, şöyle geliyoruz. Bir kez daha. Ya Rabbim. Aha! İşte bu. Başkanı kurtardım. Ee, devam. Baya basit hemen. Basit. Ne, ne oluyor anlamadım. Başkanım siz niye böyle bir aileyi parmaklıklar içine aldınız onu anlamadım da ben. Okey. Kurtardım. Ama neyden kurtardım bilmiyorum. <laughs> Şansa bak. Oha, cidden kurtardım mı bu arada? Sizi de kurtarıyorum. Bir aileyi de kurtardım. Çok iyi oldu. Aa, Trump yine mi ezildi? Anlamadım ki niye eziliyor. Aileyi de kurtaracağım. Ya ben anlamadım şimdi neyi kurtaracağım. Tamam, bir vurdum. Kurtardım. Yine gelecek. Ne yapıyorsunuz? Başkan kafayı yedi. Yine kurtardım. Okey. Geçtik galiba değil mi? Ya bu saçmaydı biraz. Taco düşüyordu kafasına başkanın <laughs> ama. Ee, E ile zıplayacak mıyız? Oha. Oha. Hadi bakayım. Ah be, bu bayağı zora benziyor arkadaşlar. Ah be. Hadi bu sefer oluyor. bir, iki, üç. Ah be. bir. Ya sakat mısın sen? bir, iki, üç, bir. Ya. <laughs> bir, iki, üç, dört. Ama daha nasıl yaptım ben tekte? Cidden başkan ölsün ama ya artık vallahi ölsün ya. Ben buradan niye geçiyorum ki onu anlamadım. Ya ben parkur oyunu mu oynuyorum, başkanımı kurtaracağım anlamadım. İşte bu. Başkanım. Hadi. Başkana vur ya. Allah kahretsin. Öldür başkanı ya. Hop. Hop. Başkanım geliyorum. Başkanım. Ah. Çok yanlış attım ya. bir, iki, üç, dört. Hadi. Ah be. Bu düşündüğümden de zormuş ya. <laughs> Hakikaten çok zormuş. bir, iki, üç, dört. İşte bu. Kurtardım. <laughs> Tipe bak ya. Bayağı güzeldi arkadaşlar. Son bölüm bir kez daha oynamak istiyorum bunu. Bu ne böyle? Başkan nerede? Aa, başkan ölmüş zaten. Yapacak bir şey yok. Başka bir iş arayacağım. Arkadaşlar ben de bayanlar... O ne lan? Bu ne? <laughs> Ha, anladım. Böyle kurtaracağım başkanı. Biraz yavaş atlayacağım, geç. İşte bu. Kurtardım mı? Ya nasıl ama ya? Galiba bu sefer kurtaracağım sizi. Allah kahretsin. Hadi bu sefer oluyor. Nasıl bana vurması lazımdı? Aa, kurtardım da aynı. Ben niye geri bastım? Kurtardım. Ya onlara basmamam gerekiyormuş benim. Ben onlara basarak gidiyordum manyak gibi. Çok farklı çalışıyor kafam. Başkanım neredesiniz? Hayır, orada ne işiniz var ama sizin ya. Orada da olmayın ya. Yani yanan arabaların içinde <laughs> ne işiniz var sizin? Bir dakika geliyorum. Başkanım bu nasıl bir yol? Ben nasıl geleceğim ki buradan? Ya yine kulağınız arkasından geçmesi gerekmiyor <laughs> muydu merminin? Anlayanlar anladı. Hadi ama. Ya daha yeni nasıl indim ben? İ- İkimiz de yandık başkanım. O, hoşunuza gitti mi şimdi bu? Hayır ya. Başkanım. Hadi. Ne oluyor lan?
Ya cidden artık çok yoruldum ya. Hadi ama. Aa, anladım. Şöyle zıplıyoruz. Sonra buraya. Aa, anladım, tamam. Hadi kurtardım mı? Ah be, yandı. Bu sefer oluyor. Başkanım hayır, oraya değil. Kurtardım mı? Kurtarmışım. Lan nasıl kurtardım? Bakayım bir. Evet evet tamam. Tamam tamam kurtardım. Başkanım para ödülü verecek misiniz bana? Teşekkürler başkanım. Bir kez daha. Hadi. Kurtardım. Ha, direkt öyle yapacağım ben direkt. Şuradan böyle. Bir daha. Çok geç oldu bu sefer. Ah be, bir daha.
Two hours later.
Aa, çok zor. Bir kez daha. Şimdi. İşte bu. Of, havada tuttum mermiyi. Böyle bir şey yok ya. Nerede? Aa, ben daha az önce ne izledim? Nugget'ın Noodle'ın içine mi düştü o ya?